Ben Asarlı Talip, e, Almanya'dan izine geldik. Üsküdar'daki röportajlarda yoğun ilgi gördük. Bazı konuşmalarda e, yanlış anlaşılma oldu. E, eskiden tabii ki çamurda giderdik. Şimdi her yolumuz asfalt oldu. Her şey güzel yani. E, yolumuz molumuz, e, ışıklarımız oldu. Eskiden ben dersimi cam ışığında, gaz ışığında yapıyordum. Şimdi memleketimiz o durumda değil yani. AK Parti'den e, AK Parti'den Allah razı olsun yani memleketimizi biraz daha zenginleştirdi. Ama şu zam işi bozdu. Her gün zam üzerine zam yapılıyor yani. Memlekette yaşanmaz hale gelmiş. Hiç olmazsa aylıklara zam olsa daha iyi olacak. Aylıklara, emekli aylıklarına. Ne bileyim yani millet geçinemez bu durumda.